Aşağı gidiyorum Aydınların oraya, Hasat'ın oraya. Oradan o Hollanda'ya geçiyorum. Hollanda sınırı. Sağ yapıyorum Eindhoven falan.
O taraflara. Evet, Emre'yi gönderdik. Kaldık kız kıza. Evet, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Açılışa yeni de giriş yapıyorum. Ben Primark'a geldim. Şimdi e, kendim için ve çevrem için alışveriş yapacağım. Buraya böyle indirim köşesi yapmışlar. Çok insan var yine her zaman gibi çok kalabalık. E, buraya bakayım dedim. Birlikte bugün kız kızayız. Emre'yi de gönderdik. Birlikte takılacağız. Belçika'da tek başıma serisi birinci bölüm. Hep böyle set şeklinde bir şeyler var. Ben e, şöyle sepetime iki ürün ekledim. Ve bakmaya devam ediyorum. Burada yılbaşı için e, bir şeyler var. on beş euroymuş. Burada bu şekilde var düz renkler. Bunlar yedi euro. Aa, bu çok tatlıymış. Bu da e, yirmi euro. Şu anda evim olsa kesinlikle bunu alır bir köşeye koyardım. Çok beğendim. Arkada da böyle beyaz var. Şöyle bir makyaj çantası buldum. Çok tatlı. Şurasına bayıldım. Kadife böyle ama e, çok güzel yıldızlı üstü. Çok beğendim. Bakmaya devam ediyorum.
Yine buralar böyle oyuncak türü şeyler. Mickey Mouse'lar falan var. Bunlar hep indirime girmiş. Bu tarafta yine geldiğim yer. Şöyle kapı süsleri var. Ay çok güzelmiş kokinalı olan. Evet, şöyle bir bölüm var. Basic'çiler burayı beğenir. <laughs> Ben de çok beğendim. Şöyle bir jean var. Fiyatı nerede? Fiyatı yazmıyor. Şurada yazması lazım normalde. Koparıyorlar ya. Mesela bunların hiçbirinde yazmıyor şu an. Şu siveti de beğendim. Ve bu, e, ceketi de. Ve çok kalın ha. Şuraları deri, kolları deri. Bu kısmı da bayağı bir kalın. Mesela bunun fiyatı ise otuz iki euroymuş. Gayet uygun, bayağı kaliteli çünkü. Yani Inditex kalitesinde. Ve ben cinlerini de beğeniyorum. Şeyin, Primark'ın. Şöyle bir şey buldum. Spor. Spora giymek için. Şuradan parmak çıkıyor falan, hani o tarz bir şey. Body yani bayağı, e, slim yapışacak bir şey. Şöyle altı da var. Tight'ı. Hatta şöyle bol paçası da var. Çok beğendim. Ama S beden X S var. X S bana çok küçük gelir acaba? Yo, olur aslında. Esnek kumaş. Ya da deneyeceğim. Neyse, sepete atalım. Hmm, böyle bir seri gelmiş. Yeni görüyorum. Justin Bieber'ın. Peki Justin'in bundan haberi var mı acaba? <laughs> Vardır herhalde. Arkadaşlar ne fark ettim biliyor musunuz? Emre'siz alışveriş yapmak çok zormuş. Hem bununla hem kolumdaki çantayla hem kamerayla bayağı bir zorlandım şu an. Aslında çok güzel şeyler var ama, e, size çekemiyorum. Çünkü dediğim gibi çok dolu elim. Bir ceket deneyeceğim. Hemen burada aynanın karşısında giyeceğim. Burada ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Kız elbiseyle gelmiş. Yemin ediyorum tam olarak şu noktada herkesin içinde pantolon denedi. Burada hiç hiç çekinmiyorlar. Ceketimiz bu. Tam benlik bir şey buldum. Çok ağır, aşırı ağır. Aa, bak şimdi. Çok güzel.
Alo. Turgut Baba. Çok beğendim ceketi. Bunu alıyorum. otuz üç euroymuş fiyatı da. Uf, arkadaşlar çok yoruldum. Saatlerdir buradayım. Ee, şimdi de şu çantama bir bakacağım. Ne koydum ne koymadım. Çünkü ben her şeyi dolduruyorum. Sonra kasada hızlı hızlı geçiyorlar. <laughs> Almak istemediğim şeyleri alıyorum falan. Of vallahi kolum kopmuş. Ben bunları nasıl taşıyacağım eve ya? Yine çok abarttım sanırım. Üf, bir de Reels çekmeye kalkıştım. Kendi kendime bugün yalnızken neden bu kadar şey yaptım bilmiyorum. Ee, Reels çektim Instagram'da. Artık bu emeklerimin karşılığında bir like atarsınız arkadaşlar. Tek başıma o kadar <laughs> zor oluyor ki anlatamam. Mitkata. Okey. Perişanlık is coming arkadaşlar. <laughs> Çok kötü durumdayım. Yağmur başladı. Bu, e, Belçika'da şöyle bir sıkıntı var. Neden, e, poşetleri böyle karton yapıyorlar? Çünkü yağmur alan bir yer, yağmur dinmeyen bir yer, yani aralıksız yağmur yağan bir yer. Ve kağıt poşet, karton poşet yapmamaları lazım. Emre'yle yaşamıştık. Şimdi tek başıma yaşarsam ne yapacağım? Çünkü başka poşet yok yanımda. O gün bir şekilde halletmiştik. Of. Bir yerlerde oturup önce bekleyeyim. Belki biraz yağmur diner diye. Yoksa bakacağız artık. Ben oturduktan sonra daha çok hızlanırmış. Komedi. Abo, hızlandı bile. Arkadaşlar hallettim. Sorun çözüldü. Markete girdim. Sadece poşet <laughs> aldım ve çıktım. Ay komedi, yemin ediyorum perişanlık. Bir de Emre'ye o kadar çok alışmışım ki her şeyi Emre'yle yapmaya. Böyle bir şey alıyorum falan. Çantamı Emre'ye uzatıyorum falan ya normalde. Deneyecek olduğum zaman falan. Veya işte çoğu yerde Emre'ye, e, bırakıyorum bazı şeyleri, konuşmayı falan. O yüzden yalnız birazcık şey oldu benim için. Bugün ilk defa ya. Belçika'da ilk defa yalnızım yani. Hep Emre'yleyim biliyorsunuz. Oh, neyse. Sabah onunla çıktık. Birazcık gezdik dolaştık. Ve sonuç olarak tramvay yoluna gireceğim şimdi. <laughs> Üstümden geçecek bir de tramvay ezecek beni. Ee, şey, sonuç olarak Emre ile ayrıldık yani. O işe gitti. Ee, ben de harcamaya gittim. <laughs> Valla Emre'nin kartından aldım. Şakır şakır çok zevkli bir alışveriş oldu benim için. Ee, birazcık şey alışverişi yapmak istedim ben aslında. Bu alışveriş o yüzden de e, Türkiye'ye gitmeden alışveriş yapayım. Hani birkaç bir şey alayım diye düşündüm.
Hep çıkıyorum ama hep sonra alırım, sonra alırım. Ee, sonra bir anda bir şey olur, Türkiye'ye giderim falan. Alayım dursun istedim hani. Sıkıntı olmasın sonra. Keşke alsaydım demeyeyim. Alayım dursun kenarda yani. Ne zaman gidersem o zaman artık benimle gelir. Biraz önce şunun gittiği yola giriyordum işte, beni ezecekti. Bu yol çok değişik bir yol bakın. Hem bisiklet yolu var bakın, hem böyle kamyon vesaire de geçiyor. Hem tramvay geçiyor, hem yaya geçiyor. Neyse, sonuç olarak poşetleri hallettik ya, ben çok içim rahat. Artık ıslanabilirim yani, sıkıntı değil. Şemsiyem de yok. Ama dediğim gibi hiç sorun değil. Şimdi ben artık e, go to home değil. E, önce bir kafeye uğrarım. Oradan da eve geçeceğim. Eve geçince de size aldıklarımı gösteririm. Yani dediğim gibi ben şu perişanlığı bir atlatayım. <laughs> Çok e, başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim çünkü tek başıma alışveriş yapma konusunda şu anda. Saçlarımın hali. Şimdi bir yere geldim. Kahve içeyim. Şöyle temiz havada. Son Coffee with milk. Ya, cash one hundred euro. Ha, no problem. Okay. Sütlü kahvemi içip bugünün kritiğini yapacağım kendi kendime. Emre'nin de <laughs> çok abarttım değil mi? Şaka bir yana. Ee, Emre'nin değeri çokmuş arkadaşlar. Kocalarımızın kıymetini bilelim. Onlar bizim çantalarımızı taşıyor. <laughs> Story'e de geçiyorum ben bir yandan. Bir yandan vlogdayım, bir yandan story'deyim, bir yandan reel'dayım. Vay bugün var ya nasıl verimli bir gün ya. Anlatamam size. Ya da bakın Türk birisi hemen şarkıyı yapıştırdı oradan. Kahvemin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kalp yapmış bir de ya. Jeste bak. Of, eve giriş yaptım. Bir dakika, yamuz. Yamuz. Arka <laughs> tarafı yığıldıkça yığılıyor farkındaysanız. Oraya sürekli bir şeyler ekliyorum. Ve kamera buğu oluyor. Bir saniye. Evin içi sıcak olduğu için bana buğu oluyor. Dışarısı çok soğuktu çünkü. Bir girdim, Turgut babam son ses açmış. Aziz e, bulgur pilavı yapıyor. Birazdan ona ben de yardıma gideceğim. Gitmeden size aldıklarımı hemen göstereyim dedim. Sonra bunları ben kaldırayım, bavul falan yapacağım zaman çünkü çıkartacağım artık tekrardan. Tabii kendime aldığım şeyler var, o ayrı. Birincisi bu gri kaban. Bunu aldım arkadaşlar. Çok beğendim yani. Yapacak bir şey yok. otuz dört beden almışım. yirmi üç euroymuş fiyatı. Bunları e, Reels'a da çektim ve Reels'a da soracağım bakalım hangisini aldım sizce diye. Bakalım kimler tahmin edecek. Sonra şu e, kepi aldım. Biliyorsunuz ben seviyorum böyle kep takmayı. Ama kendime aldığım bütün kepleri Emre taktığı için artık bunu kendime aldım yani. Vermeyeceğim Emre'ye deyip iki gün sonra veririm kesin.
Bana da güvenmeyin. <laughs> Sonra Türkiye'ye gidecek olanlardan birisi şu pijama takımı. S beden aldım. Ee, bir tane daha aldım. İki, iki takım aldım. Bayağı böyle incecik güzel e, bir kumaşı var. Bir de M bedenini aldım ama o diğer poşette. Artık kime nasip kime kısmet olursa diyorum. Kimseye e, nasiplenerek almıyorum arkadaşlar. Çünkü e, mesela birisi için bir şey alıyorum. Geçen Türkiye'ye gittim mesela, o kişiyi göremedim. E, ve onun yerine hiç aklıma gelmeyen birisi bize misafirliğe geldi ve klasiktir bu, bilirsiniz, <laughs> gurbetçiler bilir, hani Belçika'dan bize ne getirdim falan, Almanya'dan gibisinden muhabbet olunca mesela onu ona verdim falan böyle. E, böyle şeyler olabiliyor. Ama ben hayır diyemiyorum. Onu e, birazcık şey yapmam lazım. Öğrenmem lazım. E, ben de böyle isteyen herkese, hatta istemese bile herkese alıp böyle bir şeyler götürmek istiyorum. Ama yine beni burada bu taraflarda yaşayanlar çok iyi anlayacak ki aslında burada daha pahalı. <laughs> Gerçekten burada daha pahalı. Yani sonuç olarak gittiğimiz yer Türkiye ya, şimdi hani şu konuda yapmıyorum bakın. Birim olarak pahalılıktan bahsetmiyorum. Ama zaten gideceğimiz yer Türkiye ve buradan e, bir şey alıp götürmek aslında şu an çok saçma. Eskiden burada daha ucuzmuş. O yüzden herkes buradan bir şeyler götürüyormuş ama e, ne bileyim, burada kazandığım paraya göre evet uygun ama oraya gidince de sonuçta biz euroyu T L'ye çeviriyoruz. Oradan almak daha mantıklı gibi gibi böyle bir konu yani, bir girdap bu, böyle çıkamıyorsunuz düşününce. Sonra da şey diyorsunuz, aman boş ver, hani hoşuna gittiyse de al diyorsunuz. O yüzden bugün benim aldıklarım da tam olarak öyle oldu. Ama çoğu şeyi, gerçekten çoğu şeyi e, elimde alıp bıraktım. Çoğu şeyin Trendyol'daki fiyatlarını buldum. Benzerlerini buldum. Sonra dedim ki ben bunu Türkiye'ye gittiğimde alayım. Mesela özellikle bebekle alakalı şeyler. Yeğenime çok güzel şeyler gördüm. Almak istedim ama gereksiz geldi. Çünkü mesela oyuncak, böyle beşiğe asılan oyuncaklardan düşünün. on yedi euro mesela. E, gerek var mı? Yok. on yedi euroya ben Türkiye'de herhalde ondan beş tane falan alırım. O yüzden almadım. Onları Türkiye'ye gidince dedim ki oradan alayım. Yani ha Belçika'dan gitmiş, ha buradan, ha Türkiye'den fark etmez diye düşündüm. O yüzden almadım. Neyse, devam ediyorum. Şöyle bir set aldım. Şöyle bir sünger var içerisinde. Ortada serumu var. Burada da yüz yogası için gua taşıydı sanırım. O var. Aynen. Quartz gua taşı. Şu yağla dedim belki ben e, ustura kullanıyorum ya, belki o da kullanılabilir. Araştırıp yapacağım. Sonra şöyle üçlü set e, gloss aldım. Yine dediğim gibi <laughs> hangisi kimin olur bilmiyorum ama aldım. Hani dursun yanımda bulunsun diye aldım. İşte bu alışverişimin gözde parçası geliyor. Aa, bu çok güzeldi ama arkadaşlar. Doğruyu söyleyin, yakışmadı mı? Mesela bu Türkiye'de eminim daha ucuzdur. E, yapacak bir şey yok. Gerçekten çok beğendim çünkü sadece şey değil, e, yakası değil, içi komple yün. Kürk gibi böyle şey, yumuşacık hani. Peluş da değil, tedi de değil. Böyle çok güzel.
Yumuşacık bir şeyi var böyle Rico'nun tüyü misali. İçi komple böyle yani o yüzden ben bunu giydiğimde kış boyunca, yani yağmur yağmadığı sürece denim çünkü, e, giyerim diye düşünüyorum. Ben şu siyah şme ceketimi bugün itibariyle çöpe atıyorum arkadaşlar. Ciddi ciddi çöpe atacağım çünkü yırtıldı yani. Artık onu gerçekten iki sene, üç sene giydim herhalde. Gına geldi zaten bir yerde artık. E, onu onunla vedalaşmam gerekiyor. Hep elim ona gidiyordu. Neyse, bu ceketimi de zaten denediğimde görmüştünüz. Sonra kendime iç çamaşırı aldım. Onları da göstermiyorum. En merak ettiğim şey de bu. Bu alışverişte. Bunu çok merak ediyorum. O yüzden hemen açıp size deneyeceğim. Bunu kendime aldım. Eğer böyle güzel falansa sonra yine gidip alabiliriz bundan. üç buçuk euroymuş fiyatı. Bu parfümmüş arkadaşlar. Balsam bir parfüm. Krem şeklinde anladığım kadarıyla böyle vazelin kıvamında falan diye tahmin ediyorum. Ee, ve şey, bayağı diyor ki hani vücuduna, saçına, bileğine, her yerine sürebilirsin diyor. <laughs> Kısacası kulak arkasına falan diyor. Aşırı merak ediyorum. Şöyle bir paketlemesi var. Aslında çok da şey değil. Plastik. Aynen tam da tahmin ettiğim gibi e, vazelin kıvamında bir parfüm. Hmm, güzel kokuyor. Oriental Rose. Alacak olan varsa. Klasik bir koku e, ama güzel. Öneririm. Umarım kalıcıdır. Ama farklı bir şey. İlk defa alıyorum yani böyle bir şey. Sonra şunu aldım. E, cilt bakımı yaparken veya böyle bir makyaj falan yaparken takmak için. Böyle bir şey benim e, süslü püslü kulaklı bir şey vardı. Sanırım o Türkiye'de. Bu şey direkt böyle cilt bakımına gittiğimizde hani güzellik merkezlerinde taktıklarından. Bence böyle bir şey artık daha mantıklı. Bir tane şöyle var. Havlu gibi. Bir de bu şekilde var. Asıl bize taktıkları genelde böyle oluyor. <laughs> Şurada da e, gittiğimiz yerin adı yazıyor ya. Yani bunu çok kullanacağımı düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Şöyle takabiliyorsunuz. Aa, hoşuma gitti. Dışarıya da taksam. <laughs> Aa, çok eskiler. Şey gibi böyle Yeşilçam filminden çıkmış gibi oldum. Çok uzun zamandır bandana takmadığımı fark ettim ve şu an hoşuma gitti. Ay dursun bu. Bu videonun sonuna kadar dursun. Yani şu alışveriş kısmı bitene kadar. <laughs> Bu kaç paraymış? Bu da iki euroymuş. Bir de dediğim gibi bu şekilde havlusu var. İkisi ayrı ayrı yani takabilirsiniz. Güzel. Bir de bir diğer pijama setimiz de bu. Kendinden <laughs> geçmiş biraz ama. <laughs> Şöyle bir şey. Şöyle önü baskılı yazılı. Bunu da M B'den aldım. Yine kime niyet kime kısmet olmasın diye rastgele aldım.
Artık hangisine olursa, kime olursa diyorum. Böyle başka, başka da bir şey yok. Ben bu alışverişten aşırı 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 memnun kaldım. Tek başıma uzun zamandır çıkmıyordum. O da iyi geldi. Arada bir böyle e, yalnız çıkıp bence kafa dağıtmak lazım. Yani bir şey almak zorunda değiliz. Çıkıp tek bir kahve bile içsek bence çok iyi geliyor. Ama ben dediğim gibi hani e, Türkiye'ye gitmeden gelemem, tekrar bir şey olur, çıkamam falan gibisinden düşündüm. Çünkü hep öyle oluyor. Almanya'dayken de hep son güne bıraktım. Sonra hep çok acele acele oldu her şey. Hatta bazı şeyleri Bulgaristan'dan falan aldım. <laughs> Çaktırmayın. <laughs> Almanya'dan götürmüş gibi yaptım. Bulgaristan'dan götürdüm. E, aramızda kalsın. O yüzden dedim ki bu sefer alayım dursun yani. Şimdi koyacağım bunu dolapların içlerine ya da poşetlerde dursun. Gideceğim zaman direkt e, benimle birlikte gelecekler. Böyle bu kısma kadar umarım severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Videonun devamında e, görüşeceğiz. E, şimdiden böyle videonun ortasında bir hemen intro geçeyim. Kanalıma abone olmayı ve videoma da like atmayı unutmayın. E, unutuyorsunuz. O yüzden sona söylüyorum ya hep. Bundan sonra bir başlarda ortalarda falan hatırlatayım diyorum. Öyle hadi yarın ya da akşam görüşürüz. Arkadaşlar şu poşetin içinde kalmış bir de şöyle e, şeyler aldım, küpeler. Ay arkasını gösteriyorum. Şöyle küpe seti aldım. Yine bu da hediyelik aldım. Kime denk gelirse. Evet canlarım, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.